Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok önemli bir konuğum var. Bilen biliyor, kendisi beyim Gökhan Acar. Ne oldu, heyecanlandın mı? <laughs> Elizabeth selamı.
Elizabeth selam yapıyorum.
Şu anda burada yalnız değiliz. Karşımızda Zeynep oturuyor şurada ve kendisi bizim hakemimiz. Bu videoyu çekmeden birkaç gün önce ben Zeynep'e sorularımı gönderdim. Gökhan Zeynep'e sorularını gönderdi. Ve sonrasında Zeynep zorluk derecelerinden takımlara yardım etmeye kadar birçok seviyede bizimle birlikte oldu. Sağ olsun kendisi çok daha fazla Gökhan'a yardım etse de bu durumda.
Evet, çok yardımcı oldu.
Beni batıracaklarmış, öyle diyorlar.
Teşekkür ediyoruz.
Bakalım, iddialı mısınız Gökhan Bey?
Bayağı iddialıyım. Bonus sorum bile var ama en son soracağım.
Ha, peki bonus, bende bonus soru var mı peki?
Hayır, sadece bende var.
Aa, sebep?
Öyle. O da bilmiyor.
Misafir olduğu için.
<laughs> Ha, cezayı söylemedik. Evet.
Tabii şöyle gösterelim.
Cezayı söylemedik. Böyle 1 kilo krem şantimiz var burada. Tabii ki sevgililer günü videosu olduğu için kalpli bir spatula. Bunu da böyle alıp <laughs> vurasım geldi ama yapmayacağız öyle. Şöyle küçük kağıt, tabak kımsı, tabak altlıkları bulduk ki böyle yüze vururken acımasın. Böyle yapıştıracağım. Kendine gelecek. Çünkü benim sorularım ya aslında basit sorular da var ya. Bilebilirsin gibi geliyor.
Bakalım şansımızı deneyeceğiz yani.
Hadi bakalım, hakkımızda hayırlısı. Ya kesin bana çok zor sorular sorunuz, hiçbirini bilemeyeceğim ve bütün takipçilerim diyecek ki kocasını asla tanımıyor, iğrenç bir çiftler.
Yarışmacı arkadaşlar başarılar diliyorum.
<laughs> Evet tamam, neyse hadi başlayalım o zaman ya.
Hadi bakalım.
Heyecanlandım şimdi bak. Hadi ilk soruyu sen sor.
Hazır mısın? Tamam.
Ay çok heyecanlıyım, kesin bilemeyeceğim ya.
Cansu'ya şu anda böyle 4 sene öncesiyle ilgili bir soru soracağım. Bakalım hatırlıyor mu kendisi?
Çok korkuyorum. <laughs> Evet.
Tanıştığımız zaman giydiğim kıyafetleri soracağım. Yani içinden bir tane iki tane bile bilsen sıkıntı değil yani. Yeter ki bir iki tane söyleyiver bari.
Ne hatırlıyorum biliyor musun? Atıyor olabilirim. Ama böyle şey, sanki içinde beyaz bir tişört vardı ve üstünde böyle ekoseli bir gömlek, önünü açık deri ceket olabilir ama yanlış hatırlıyor da olabilirim.
Vallahi doğru hatırladı ha.
Hadi be! Hadi be!
Vallahi doğru hatırladı.
Aa!
Halbuki böyle bayağı güzel hazırlamıştım da yani.
Kesin yapıştıracaksın şimdi.
Tamam neyse hazırda tutuyorum şu anda.
Doğru mu bildim?
Doğru bildin tabii.
Gerçekten. Aşkısı. Gerçekten doğru mu bildim?
Evet ekoseli gömlek ve şey doğru yani.
Ama hatırlıyorum. Deri ceket vardı değil mi?
Tişört. Deri ceket de vardı doğru.
Deri ceket yok muydu?
Bravo.
Bir şey söyleyeyim mi? Bu ne biçim bir samimiyetsiz ya.
Bu elimde şey var.
<laughs> Samimiyetsiz. Bir şey söyleyeyim mi?
Evet.
Seni bitireceğim. Böyle alnım ak tertemiz pak çıkacağım buradan. İddialı olma diyor Zeynep. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kocamı kendisinden daha iyi tanıyorum. İlk sorumu ben de soruyorum o zaman hayatım sana. Benim sorum da 4 sene öncesinden olacak.
Hmm.
4 sene mi? Biz 4 sene önceyiz. 2012. 5 sene.
5.
Terbiyesiz. 5 sene oldu. Ben şimdi arkadaşlar hiç sormadan hazırlığımı yapıyorum. Çünkü biliyorum ki bilemeyecek.
Öf.
<laughs> Bak şimdi bak. Sıvıyorum. Evet. 4 sene önce ilk karşılaştığımız mekanın ismi neydi? Mekanın ismi.
Dur bir dakika.
Aa, bilemeyecek. <laughs> Bilemeyecek.
Ama bir dakika. Ya, biraz yardım yani o çevre, yakın çevrede bulursam
Baskı yap.
Hayır, hayır, hayır.
hayır.
Hayır. Bu soruyu sırf o yüzden sordum.
O zaman bir iki tane, hayır.
Kesinlikle başka bir şey söyleyeceksin çünkü biliyorum. Hayır.
Bir iki tane şey değil ama.
İlk, ilk, ilk.
Tamam. Tamam söyleyeceğim.
En kötü yarısını yapıştırırım yüzüne yani.
Dur bir dakika, dur dur dur. Pazarlık yapıyorum.
Ağzına yapıştırırım.
Tamam. Ay, bir iki seçme şansım var. Hemen tek tek yanlış yok yani. Ha.
Üç hak var ben.
Üç hak var. Ha, evet yani daha neler. Üç, tabii tabii.
Allah'ın hakkı üçtür diyorsun.
Üç hakkım var.
<laughs>
Başlıyorum. Karga.
Hayır.
Kaptan mıydı? O yerin adı neydi ya?
Yaklaştın yaklaştın.
Dur.
Sen niye kopya veriyorsun?
Ama bir dakika, çok yakınım yani. Aynı cadde üstündeyiz. Sol tarafta kalıyor. Adı neydi ya? Dur bir dakika, dur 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 lütfen.
Yiyeceksin sen yüzüne o zaman.
Dur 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 dur.
<laughs>
<laughs>
Dur, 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 dur.
Ya gemi miydi? Gemici miydi? Gemi.
Yakın.
Ya bu artık bilinmiş sayılmalı yani.
Hayır aşkım, saçmalama.
Hayatımda bir kere gittim. O gün bir daha da gitmedim oraya.
Ben de bir kere gittim orada kaldım.
İşte benimle tanıştığın için böyle kalbine yazman lazımdı onu, kazıyacaktın zihnine.
Tamam, bu sayılır ama şimdi artık ben bunu bildim.
Hayır, sayılmaz.
Sen anladın mı benim dediğim yeri?
Sayılmaz. Yani bir sorunun cevabını bildiğime göre. <laughs>
Ama oraya demek istediğimi anladın yani.
Evet aşkım, anladım. Bu var mıydı biz varken?
Vapur muydu?
<laughs> Denizle ilgili her şeyi saydı.
Fener. Deniz feneri. Ha?
Değil tabii ki.
Dur dur. <laughs> Tamam, son artık son kez söylüyorum.
Bunu bildin bildin, bilemedin yedin. <laughs> 5.
Tanker. <laughs> Nefes alamıyorum.
Bir dakika dur, şimdi seni biraz temizleyeceğim. <laughs> En azından nefes yollarını açayım. Bu arada şöyle bir tane bonus objemiz var.
Yok o yok o yok o yok.
Çikolata. Eğer çok birbirimizi çok sinirlendirsek çikolata. <laughs>
Ya. Ya daha neler ya.
Bu tamamen spontane oldu.
Ben ikinci soruma geçiyorum.
Ay kesin bu sefer ben yiyeceğim.
PlayStation'da benim en sevdiğim oyun ne? Hayır, ama son zamanlardan diyeyim. Yakın zamanlarda.
Ya senin de üç hakkın olabilir.
Evet, 3 hakkım var yani. Yakın zamanlarda oynadığım, sevdiğim.
Asla ismini bilmiyorum. Yani oyunun bütün her şeyi, görselleri gözümün önünde ama asla hatırlamıyorum.
Biraz yardımcı olacağım yani.
Ya Assassin's Creed falan biliyorum ama onu oynamadı bile yani doğru dürüst.
Oynamadım. Hiç oynamadım.
Bir tane uzayda geçen var. Uzayda geçeni seviyorsun galiba en çok. Hani ismimi falan verdin şeye.
Ha aynen tamam.
O oyun değil mi?
O evet.
İsmini hayatta hatırlamıyorum. Ah, hazırım.
Yapıştır.
İmkansız, hatırlamıyorum ismini yani.
Yakın yakın.
Space Jam.
Öyle değil mi?
<laughs> O oyun şey değil miydi, o basketbol filmi?
Space. Space. İçinde space var mı?
Var.
<clears throat> Hiçbir fikrim yok.
Hayır, Space yok pardon. O bile yok.
Sen önce kendin bil oyununu ya.
Yani ha?
Bilemedi yani. Yapıştır. Acı yok.
Bir dakika dur. İğrençsin.
Evet.
Hiç beklemedin ama ben de hak ettim bence ya.
Hak etti, hak etti. Doğru cevabı söylüyorum. No Man's Sky isimli oyunu şu sıralar çok oynuyorum. Kendisi de esasında çok
No Man's Sky.
Ne space var.
kendi ne bir şey
Ne
Ne space var yine yani bence.
var. <laughs>
<laughs> Vallahi kolay. Kesin bileceksin yani. Hazır mısın?
Hı hı.
En sevdiğim erkek oyuncu.
Yerli yabancı.
<laughs>
yani. Yerli Murat Boz.
Ben şeymişlere bir tık karışım Murat Boz. Hayır değil tabii ki aşkım. <clears throat>
Çok fazla var esasında. Şimdi hangisini söylesem bilemiyorum yani.
İnanılmaz yalan söylüyorsun şu anda. Bir tane var ve her seferinde birazcık kopya veriyorum sana.
Hı hı.
Ve her seferinde ben kalp krizi geçiriyorum böyle televizyonda. Sen de yanımda oluyorsun yani. Ölüyorum falan diyorum.
Allah Allah. Kimdi bu ya?
Aa, bu soruyu var ya ben banko bilirsin diye şey yapmıştım.
Dur dur bir dakika bir dakika bir dakika.
Hazırlığımı yapayım ben. Hazırlığımı yapayım. Aşkım en sevdiğim erkek oyuncu. Sen kopya mı veriyordun?
Ay.
Ay hiç görmüyorum bir de onu zaten. Şeydeki işte Grey's Anatomy'deki adam.
Kim ya?
Abi Grey's Anatomy'yi 5 senedir izlemiyorum. <laughs> 5 sene oldu.
<laughs> Dur dur daha yapma.
<laughs> Dur dur fazlasını alacağım. Fazla.
<laughs>
Kabasını alacağım dur. Sherlock Holmes ya.
Abi desene ya.
Benedict.
Aklım ucunda. Benim izlediğim
Cansu Benedict'e soyadını söyle.
Nasıl aklın ucundan geçmedi? Cumberbatch.
onun içine girdi ya.
<laughs> Zeynep 3. sorularımızın şu anda ortak olduğunu söyledi. Kim kimden kopya çekti acaba? Kesin benim sorularımı.
Biz senden çektik. Evet. Yani Gökhan'ın Cansu'da sevmediği.
Evet benim Cansu'da sevmediğim huyu.
Niye yalıyorum ki ben bu
Bunun cevabını merak ediyorum.
Aynen.
Çok konuşmam değil yani.
Yok değil.
<laughs>
<laughs>
Demoralize olma. Hızlı demoralize olmam.
Evet doğru.
Aynı soruyu ben sana soruyorum.
Tamam.
Benim sende en nefret ettiğim özellik. Şu kirpiğindeki gerçekten.
Bazen üşengeç olmam.
Yok. <laughs> Çünkü ben de üşengeçim.
Dağınık olmam.
Ay, bütün şey kirli şey çamaşırlarını serdi şu anda. Hayır, dağınık olman da değil tatlım. Ben bayağı iyiyim o konuda yani. Benim mesela efsanedir ama sende hiç yok. Evde yoksun sen.
Hmm. Benim hiç kötü bir özelliğim yok yani benim bildiğim kadarıyla. <laughs> Unutkanlık.
Kendine hayran. Yemedi bu sefer. Boşta kaldı peçetelerim.
Daha ay çok iyi oldu vallahi nasıl sevindim biliyor musun?
Bak.
Okey başlıyorum. Şimdi yeni sorum. Daha derinlere iniyoruz Gökhan Acar'ın hayatında. <laughs>
Evet.
Evet bizim
Çok sempatiksin şu an şantelerinle.
Bir şey diyeceğim. Bir hakkı var burada.
tamam artık bir hakkı. Hadi iki hakkı var. Ben gene
Çünkü onun yüzü tertemiz yani.
evet doğru
Olmaz.
Yüzü tertemiz.
haklısın.
Ah.
Şimdi şöyle hani özet geçiyorum. Bizim haftalık programlarımız içerisinde yer alan bir eventten, aynen Anime Night'ımız var bizim.
Anime Night. Evet. Evet.
Anime Night'ta ki en sevdiğim anime karakterinin ismi.
Yuh!
Ben
Totoro.
Hayır, Totoro değil tabii ki de.
soruyu ben hazırladım.
Pokemon.
Gerçekten bilebileceğim bir soruydu ya.
Bileceğine inanmıştım.
Evet, ben çok inanmıştım.
Sailor Moon.
Şöyle yumuşak olsun istiyorsun değil mi? Ha?
Ama çok gözüme gözüme değil.
Boş kısımları.
Şöyle yumoş yani.
Yana şöyle şuraya doğru.
Tamam.
Ama çok o bir yerde toplanmış o.
İşte özellik o yumuşak. Air bubble. Air bubble.
İstiyorsan bir tane. Bence bir tane şeyle.
Şey yapacağız.
<laughs> Ne söyle söyle be.
Bir ara bizim Sarı'nın ismini koymayı düşünüyorduk. Berke sağ olsun. Nasıl bilemezsin ya? Ha? Çok hoş değil mi? Vallahi ne kadar güzel biliyor musunuz?
Bu sorudan emindim yani.
Aşkım iğrençsin, gözlerimi açamıyorum. <laughs> Ne haldeyim şu an?
Fena.
Neydi peki cevap?
Naruto.
Ya o hiç aklıma gelmedi ama biliyordum ya.
Totoro dedi.
Biliyordum. Biliyordum. Yapmıştım. Gizli gizli dinlemekten en çok hoşlandığım, ecnebilerin guilty pleasure diye tarif ettiği. Bu ne be, ağzımda saç bir şeyler. Şarkı. Gizli gizli dinlemekten çok zevk alıyorum.
Kısa boylu herifin adı neydi ya?
Kısa boylu adam.
O kim be? Ciguli. <laughs>
Ah.
Gizli gizli dinlediğim şarkı Ciguli'ymiş.
Çalgıcı.
Çalgıcı karısı bilmez, esnaf karısı bilmez.
Abi inanılmaz. Hiç aklıma gelmiyor ya.
Az önceki en nefret ettiğim özelliğimi doğru bildin zaten.
Evet abi.
Unutkanlık.
<laughs> Ben Rihanna diyeceğim. Rihanna'yı seviyorsun yani.
Evet işte Rihanna.
Ben hiç onu guilty pleasure olarak tahmin etmemiştim. <laughs> Evet abi, boyuna dinliyor çünkü yani.
Normal pleasure.
Sürekli Rihanna dinlediğim ortaya çıktı.
<laughs>
Hayır yani çok eğlenmek istediğimde dinliyorum. Evet.
Tamam, o zaman doğru bildim.
O zaman bildi.
Tamam Rihanna.
Evet.
Ama hangi şarkı?
Şşt, dur.
Ha bir şey yapmayacağım.
<laughs> Yapma yapma.
Şimdi bak şarkı bir tahmin et bari en azından.
Yarım yarım.
Nereye kaçıyorsun?
Dur dur bir dakika ya.
Evet şarkıyı şu anda arkaya koyuyorum.
I got to do things my own way, darling. Will you ever let me? Will you ever respect?
Son soruma geliyorum. Bunu bilirsen bonus question soracağım şimdi sana.
Evet.
Aynen. Onu da bileceksin zaten muhtemelen.
Bonus question'ı da ben de bilmiyorum.
Evet, sen de bilmiyorsun.
Allah Allah ne gizem yarattım be.
Evet, çok. Çok sevdiğim ama pek vakit ayıramadığım hobim veya spor aktivitem.
Ata binmek.
Evet doğru. Cansu beni çok iyi tanıyormuş arkadaşlar.
<laughs> Yani bu soru muydu bu yani?
Çok mu sordu?
Tamam, bonus sorusuna geçelim.
Evet hadi bana ben soracağım şimdi değil mi?
Tamam. Sen sor. Bonus question soracağım sonra. Ama bonus question çok kolay yani. Sadece onu kareye almak istediğim için.
Bütün makyaj malzemelerimi veriyorum birine. Ama bir tanesini ayıracağım.
Oo.
Oo.
Oha.
<laughs> Onsuz yapamam yani. Hani her şeyi atayım bir o olsun. Ne o?
Tamam, bir iki seçme şansım olsun burada.
Olsun tamam hadi o.
Tamam.
Hadi olsun.
O zaman o böyle döndürüp çıkır çıkır açtığın şey.
Evet.
Ay, ay böyle arıyorsun, böyle yapıyorsun ya her yerde.
Concealer. <laughs> Maybelline Age Rewind'ından bahsediyor.
<laughs> Aynen.
Şimdi o ikinci derecede hani seni o yüzden şey yapmayacağım. Hani bir parça böyle böyle yaparım mesela bunun üstüne. <laughs> Hani onu da alırım çünkü. Ama bir şey daha var, daha önemli.
Daha önemli.
Yani hep derim ya böyle ay bu olmayınca da makyaj olmuyor be.
Allığın.
Şu allık da önemli ama o kadar değil.
Abi çok zor değil mi? Ne şimdi bu? Bir dakika. Ha tamam, buldum.
Ne?
Bu ama bir alet.
Evet.
Bu şey kirpiklerini şey yaptığın alet.
Oha! Çok iyi bildi. Aferin.
Kirpik kıvırcık.
Kirpik kıvırcı, evet.
Vay be. Bir şey söyleyeyim mi? Şu ana kadar her şeyini affettirdi. <laughs> Kirpik kıvırıcıyı bildi. Şu an çok aşık olduk. Acayip aşığız şu an yani.
Şey soruyorum. Dur bir dakika. Favori kedim.
Dali.
Tabii ki de. Nerede dur Dali getireceğim.
<laughs> Ama soruyu sırf hani sormak için sordu yani hani.
Gökhan Dali'yi dahil etmek
Evet çok çok ortada olan bir şey zaten. Yani ya çünkü hani resmen çocuklarını ayırıyor ve Dali'yi daha çok kayırıyor yani ilk çocuğu olduğu için.
istediğim çocuk.
Hoş geldin Dali. Dali de krem şanti yapacağız. Dali yer misin? Şeker şey verilmez çocuklara.
Evet evet.
O zaman muhteşem aile tablomuzla Dali de aramızda videoyu kapatıyoruz. Yani kazanan belli ama siz yine de yorumlara yazın kimin daha başarılı olduğunu. Çünkü Gökhan son dakika büyük atak yaptı. Evet şimdi kapanışı tabii ki Gökhan Acar'a devrediyoruz. Buyurunuz alalım.
Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Yorumlarınızı aşağı alalım. Ve tabii ki de abone olmayı lütfen unutmayınız. Şuradan şöyle göstereyim.
Nusret kim?
<laughs> Nusret burada. Hadi bye.
Tamam. Bye bye.